Bir gün padişah vezir-i azamını huzuruna çağırarak sorar. Bana hizmet eden hizmetçimin benden daha mesut ve bahtiyar olduğunu görüyorum. Acaba bunun sebebi nedir? Halbuki onun hiçbir şeyi yok. Ben ise malum padişahım, her şeyim var. Fakat onun kadar huzurum ve keyfim yok demiş. Vezir-i Azam, ey padişahım, siz ona 99 kaidesini tatbik ediniz der. Padişah, bu kural, bu kaide nedir diye sorunca, Vezir-i Azam, bir gece torbaya 99 altın koyup kapısına bırakalım ve üzerine bu 100 altın sana hediyedir yazıp daha sonra kapısını çalıp oradan uzaklaşalım demiş. Padişah merakla vezirinin anlattığını yaptırır. Hizmetçi kapıyı açar, sağına soluna bakar ve altınları alır. Heyecanla saymaya başlar. Lakin bir tanesinin eksik olduğunu görünce, galiba dışarıda bir yere düştü diyerek çoluk çocuğunu çağırır ve kaybolan bir altını aramaya başlar. Gece boyunca bu kaybolan altını çocuklarıyla beraber ararlar fakat bulamazlar. Köşe bucak, çukur, sokak yoktur, hatta hiçbir yer bırakmamışlar bu altını bulmak için aramadıkları. Fakat nafile altını bulamazlar. Eksik altını bulmadıkça baba çocuklarını azarlar, hatta bir ara öfkesinden adeta deliye döner. Ertesi gün hizmetçi kederli, düşünceli ve oldukça yorgundur. Çünkü bütün gece uyumamış, kayıp olan bir altını aramıştır. Suratı asık, keyifsiz, her halinden şikayetçi bir tavırla padişahın huzuruna çıkar. Hizmetçinin haline bakan padişah, böylelikle 99 kuralını anlar.
Kıymetli dostlar, hayat da aynen böyledir. Biz bazen Yüce Rabbimizin bize ihsan ettiği 99 nimetini unutur ve vermediği bir nimetin peşine düşeriz. Halbuki Rabbimiz 99 nimeti bize verdi, birini vermedi. Belki bu bizim imtihanımız, belki de sabır sebebimiz olacaktır. Ama biz Rabbimizin bize ihsan ettiği 99 nimetini görmez, o bir nimetin peşine düşeriz. Sonra bulamayınca da kendimizi mutsuz, huzursuz, keyifsiz eder ve içinde bulunduğumuz nimetleri unutur, kahroluruz. Hem kendimizi hem de yakınlarımızı perişan eder, hayatı kendimize zindan ederiz. Gelin 99 nimetin tadını çıkartalım, Rabbimize şükür edelim. Çünkü bir kaidedir bu. Hamd ve şükür nimeti ziyadeleştirir, artırır.